Arkadaşlar iki haslet vardır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Müslümanları küfre götürür diyor. Birincisi nesebin hakkında suizan etmen, onlara taan etmen. İkincisi de arkadaşlar acayip bir şeydir. Müslümanların şu an günümüzde yaşanan bir şey. Müslümanların şöyle birbirini yadırgaması yok mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak yasaklıyor. Şimdi adam hayattayken kimse değerini kıymetini bilmiyor. Çocuk da öyledir, baba da öyledir, anne de öyledir falan vesaire. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ölmüş kişinin arkasından feryatu figan nedir? Küfre götürür sizi diyor. Sen birine yaparsın, bu çok iyiydi, bu şöyleydi, şu an zamanı mıydı falan dersin. Birileri gelir seni uyarır, der ki kardeşim bunu yapma, bu haramdır. Ya ne haramdır falan dersin, bak dinden çıkarsın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ölmüş kişinin yası arkadaşlar 3 gün tutulur. O da bağırma, çağırma olmayacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dikkat edin diyor. Bağırmanız, çağırmanız sizi küfre götürür. Bir de nesebinizi inkar etmeniz. Ne demektir bu? Mesela bu televizyonlarda görüyoruz. Bazı yeni böyle haberler çıkıyor. Bir tanesi çıkıyor diyor ki ben işte falan şu gazetecinin diyor kızıyım diyor. Sen nereden çıktın? İşte şundan peydahladı beni diyor. Ya. Geçen gün Aksaray'da bir olay oluyor. Bu kadar şuursuz Müslüman olmaz arkadaşlar. Biz o kadar şuursuzuz ki şuurumuz yerde geziyor, yerde. Adam, bak adam evli bir kadınla zina yapıyor. Kocası haber alıyor, geliyor. Adam balkondan aşağı düşüyor, ölüyor. Haberlere geçiyor. Haberlerde yasak aşk. Bu kadar ahlaksızlık olur mu ya? Ahlaksızlığın zirve yaptığı medyada böyle var ya, dansöz gibi oynadığı bir medeniyetteyiz yani. Öyle bir milletin içindeyiz. Öyle bir devletteyiz. Öyle bir ülkedeyiz yani. Allah muhafaza eylesin. Bak görüyorsunuz televizyon kanallarında hep böyle izlediğimiz diziler, filmler falan vesaire. Bunlara bakın arkadaşlar. Hep zinaya teşvik. Hep içkiye teşvik. Hep paraya teşvik. Hep dünyacılığa teşvik. Hiç arkadaşlar hiçbir tutuculuğu yok. Aile bağı, arkadaş bağı, toplum bağı hiç yok. Tamamen neye endeksli? Hep müstehcen, edepsizlik ve ahlaksızlığa endeksli. Yani RTÜK bunları gördüğü halde göz yumuyor. Müslüman bir devletteyiz diyoruz ama arkadaşlar gerçekten böyle yaşantımız arkadaşlar birisi Hristiyanlardan daha aşağı, biliyor musunuz? Yaşantımız gerçekten Hristiyanlardan daha aşağı.
Bu toplum arkadaşlar emre bil marufun dışında düzelemez. CİMER'e yazı yazacaksın kardeşim. İzlediğin televizyondan eğer ki sen de hoşlanıyorsan, neşe alıyorsan, hoşluysan sen de ahlaksız adamsın. Oradan affedersin iki tane dürzünün birbirinin dişini çekmesi senin hoşuna gidiyorsa sen de bozuk adamsın. Sen de kavat adamsın yani. Sende de var bir sıkıntı. Eğer ki senin kız çocuğun varsa, hanımın varsa, ya, annem varsa ne yapman lazım? Senin içinde bir kaynar kazan olması lazım. Taşman lazım. Eğer taşmıyorsan sen imanın böyle son raddesindesin artık. Nur kalmamış imanında yani. Senin zoruna gitmiyorsa bu hareketler, bu olaylar senin zoruna gitmiyorsa sende iman sönmek üzere kardeşim. Dikkat edeceksin kendine. CİMER'e yazacağız arkadaşlar. Yazalım. Biz bu diziden rahatsızız diyelim. Bak bir harekete geçmemiz lazım. Her şeyimiz dilde bizim. Her şeyimiz dilde. Artık ellerimizin ve bedenimizin çalışması lazım. Yaz CİMER'e, de ki ben şu Kanal D'deki şu diziden rahatsızım de. Toplumu ifsad ediyor de. De ya ne olmuş? Hepimiz diyelim. 100 tane adam dese ona bir el atarlar kardeşim, atarlar. Atıyorlar yani. Bugün şahit olduğumuz şeyler var. CİMER'e adam bir mesele yazdı. Bak bir günde geldiler düzelttiler orayı. Panoyu kaldırdılar oradan. Bunu yapalım arkadaşlar ya. Televizyonda istemediğimiz şeyleri görüyorsak CİMER'e yazalım yani. Bu kadar şuursuz, bu kadar kayıtsız Müslüman olmayalım yani. Bir şey gördüğümüz zaman onu dille, elle değiştiremiyorsak bari kalben değiştirmeye çalışalım. En azından televizyonu evimizden atalım. En azından kanalı değiştirmeyi bilelim. Bir şeyler yapmamız lazım. Böyle kas kas oturamayız biz. Bir şeyler yapmamız lazım. O bir şeyleri yapmak için önce fikrimizi değiştirmemiz lazım. Fikirden fiiliyata geçmemiz lazım arkadaşlar. Allah bizi bu konuda muvaffak eylesin. O yüzden kim nesebini inkar ederse, babası belli olduğu halde, biri onun babası olduğu belli olduğu halde onu inkar ederse arkadaşlar, bu benim babam değildir derse bu küfre gider o insan. Allah muhafaza, küfre gider. Biri de eğer bir akrabası ölmüş, kızı, çoluğu, çocuğu vesaire, bir yakını ölmüş, annesi ölmüş, babası ölmüş. Eğer ki feryat-ı figan ederse, birileri de gelip onu uyarırsa, o da bu işi beğenmeyip sana da kardeşim defol git falan, bu haramdır dediğin halde seni ilgilendirmez falan gibi şeyler derse arkadaşlar yavaş yavaş küfre doğru gider bunlar. Önce küfrane nimettir, bundan körlüktür. O nankörlük insanı neye götürür? Bu sefer tam kafirliğe götürür. Allah muhafaza. Nerede duracağımızı iyi bilelim. Müslüman her işte arkadaşlar mutedil olmalı. Yani orta yolda, itidal sahibi olmalı. Ne iş yaparsan yap.
İbadette, sevgide, işte, ne iş yaparsan yap, A'dan Z'ye, Elif'ten Y'ye, hepsinde mutedil olmayı Kur'an-ı Kerim bize emrediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize orta yollu olmayı emrediyor. Allah bizi mutedil olup kanı kaynayanlardan eylesin. Arkadaşlar bir şeyleri değiştirebilmek için önce kendimizi değiştirmemiz lazım. Böyle bir fiiliyata girmemiz lazım. Namaz kılmayan adam ne yapacak? Abdesti öğrenecek, yavaş yavaş namaza başlayacak. Tamam kardeşim, sünnetleri kılma, sadece farzları kıl. Ama başla şuna. Bir noktadan sonra artık sünnetler de sana hoş gelir. Ya bugün diyelim ki 50 yaşında bir adam, buluğ çağından bu yaşına kadar, 50 yaşına kadar namaz kılmış bir adam. Bir vakit namazı kaçırsın arkadaşlar. Adamı sanki testereyle kesmişlerdir yani. Öyle insanlar var yani. Adam diyor mesela ben 20 senedir namaz kılıyorum ama diyor bir kere diyor böyle aşırı namaz kılamadım. E peki diyorum sana bir şey söyleyeyim. Bir vakit namazı kaçırdığın zaman ne oluyorsun? Elim ayağım titriyor diyor. Ödüm kopuyor diyor yani. Allah bize o şuuru versin. Ne kadar aşkla, şevkle kılamıyorsak en azından farzları kılalım. Hiç kılmayan arkadaşlar için söylüyorum. Kılanlar teheccüde de kalksın. Ondan sonra evvabin, kuşluk onları da kılsın. Ama kılmayanlar en azından farzlarından başlasın. Abdest nasıl alınır öğrensin. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyenler en azından elif cüzüyle başlasın. Gıdım gıdım bu işi öğrensin. 3 yaşında çocuk da öğreniyor. 70 yaşındaki adam da öğreniyor Kur'an-ı Kerim'e. Bu Allah'ın kelamı kolaylaştırılmış arkadaşlar. Onu isteyene kolaylaştırılmış. Allah bizi muvaffak eylesin.